Hayrola?
Ya ben Ateş'i Selin'e yollayacağımı düşündüm de onun için.
Çok doğru düşünmüşsün. Çünkü sıkı bir savunmaya ihtiyacı var. Hastaya vurmak ne demek?
Hayır vurmadı. Oradaydım ben. Vurmadı, düşürdü. Zaten ben de bu konuyla ilgili bir şeyler söylerim diye geldim ama neredeler ya?
Selin'in evindeler.
Pardon? Niye?
Ne niye?
Niye Selin'in evi? Ateş mi? Ya niye oradalar ya?
Orhan ben gönderdim. Yani Selin bugün evden çalışacak.
Ha. Ha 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 ha. Tamam o zaman, tamam.
Söyle.
Neyi?
Söyle, ağzında bir şeyler var senin.
Ha hayır yok ya. O zaman tamam, bir şey yok.
Hı.
Hı, yok yok bir şey. Yok bir şey.
Tamam diyorsan.
Demek Selin'in evine gittin ha. Vay be, bu ne cesaret ya. Evde yakalanmışsın ya Metin'e. <laughs>
Oh doktor. Kıkır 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 kıkır. Yürü bakalım yürü. Yürü buradan. Kim tutar seni?
Gerçekten bulaşık yıkarken mi yakalandın önlüklü falan? <laughs>
Senin kurtarman gereken hastalar falan yok mu?
Vallahi yok, ben hepsini kurtardım, şimdi seni kurtaracağım. Bu arada sen İlker'e kortizon başladın ama bağışıklık sistemini baskılamasın, daha kötü olmasın her şey.
Daha ne kadar kötüye gidebilir ki? Varfarin. Varfarin nerede? Varfarin.
Varfarin mi? Ya doktor, hematolojik bir sorun varsa şimdi kan sulandırıcı akıllıcı olmaz ya.
Varfarin. Selin'in faresi için varfarin. Hasta için değil.
Ha strateji. Fare gitsin, Selin geri gelsin.
Fare gitsin. Selin de gitsin. Benim derdim Selin'in bana karşı olan hislerini itiraf ettirebilmek. Eğer itiraf ederse ben de durumu İpek'e aktarırım. İpek de gereğini yapar. Ya başka bir departmana atar onu veyahut da kovar. Ne yapalım? İş bulur ama ya. He? İki durumda da ben mutlu olurum. Anlatabiliyor muyum?
İyi de sen kendi duygularını itiraf etsen daha kolay değil mi ya? Ha? Madem bu kadar geri istiyorsun bu kadını, ya söyle adam gibi ya da kapan yastığına ağla herkes gibi.
Biyotemiz ilaçlama. Ha, merhaba. Ben Metin Kurt. iki yüz on bir Bahar Caddesi. Eşim aramıştı sizi. Fareyle alakalı, evet. Yakaladık fareyi, adam göndermenize gerek yok. Teşekkür ederiz. Faturayı Valide Atik Hastanesi'ne yollayabilirsiniz. Doktor Orhan Yavuz adına onkoloji servisi. Sağ olun. Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.